Ülkemizin böyle bir vahim gününde sessiz kalmak istemediğim için böyle bir video çekme gereksinimi duydum. Türkiye siyasetinde tarihi bir kırılma noktası. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması, iktidarın muhalefeti sindirmek için attığı en radikal adımlardan biri olarak tarihe geçti. Peki, bu olay sadece hukuki bir süreç mi, yoksa siyasi bir mühendislik projesinin parçası mı? Hükümetin yargıyı araçsallaştırması son yıllarda yargı bağımsızlığının giderek zayıfladığı Türkiye'de, İmamoğlu'nun tutuklanması hukukun geldiği noktayı gözler önüne seriyor. Daha önce benzer şekilde Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala gibi isimlerin yıllardır cezaevinde tutulması, hükümetin muhalefeti susturmak için yargıyı bir sopa olarak kullandığını açıkça gösteriyor. Bir belediye başkanının, üstelik halkın büyük çoğunluğunun oyuyla seçilmiş bir yöneticinin, siyasi nedenlerle tutuklanması, demokrasiyi açıkça hiçe saymaktır. Eğer bir ülkede halkın iradesiyle seçilmiş biri rahatça tutuklanabiliyorsa, o ülkede demokrasiden bahsetmek mümkün değildir. iki bin on dokuzda büyük bir halk desteğiyle seçilen İmamoğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en büyük rakiplerinden biri haline gelmiş durumda. İktidarın onu tutuklamasının amacı açık: muhalefeti İstanbul'da zayıflatmak, C H P'yi köşeye sıkıştırmak ve olası bir İmamoğlu liderliğini baltalamak. Hatırlayalım, iki bin on dokuz yerel seçimlerinde hükümet İstanbul seçimlerini iptal ettirmiş. Ancak bu karar büyük bir tepkiyle karşılanmıştı. Halkın büyük çoğunluğu ikinci seçimde İmamoğlu'na daha büyük bir destek vererek bu adaletsizliğe karşı çıkmıştı. Halktan büyük tepki ve protestolar İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından İstanbul ve birçok şehirde binlerce insan sokaklara döküldü. Adalet, özgürlük ve demokrasi talepleriyle protestolar büyüyor. Peki, bu durum nereye evrilecek? Türkiye'de yeni bir gezi direnişi mi geliyor? Hükümetin toplumsal tepkilere karşı nasıl bir yol izleyeceği merak konusu. Türkiye'nin uluslararası imajı zedeleniyor. Bu olay yalnızca Türkiye içindeki dengeleri değil, uluslararası arenadaki itibarımızı da sarsıyor. Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve birçok uluslararası kuruluş, Türkiye'de yargının bağımsız olmadığı ve demokrasinin giderek otoriterleştiği yönünde sert eleştiriler yöneltiyor. Bunun ekonomik sonuçlarını da göz ardı etmemek gerekir. Türkiye'de hukuk güvenliğinin olmadığı algısı, yabancı yatırımcıları kaçırıyor. Türk lirasının değer kaybını hızlandırıyor ve ekonomik krizleri derinleştiriyor. Kısacası, bu süreç yalnızca İmamoğlu'nu değil, tüm Türkiye'yi etkiliyor. Bu bir demokrasi sınavıdır. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması, sadece bir siyasi figürün cezalandırılması değil, Türkiye'nin geleceğine vurulan bir darbedir. Bu olay, halkın iradesinin gasp edilip edilmeyeceğini belirleyecek bir demokrasi sınavıdır. Bu noktada şu soruyu sormak gerekiyor. Bizler, hukukun üstünlüğüne ve demokrasimize sahip çıkacak mıyız? Yoksa baskıya boyun eğerek sessiz mi kalacağız? Yorumlara düşüncelerinizi yazın.